Okuyorum. Rage geçireceğim. Burada rage geçireceğim demiş. Ben de günlük gibi kullanıyorum ki yapıldı o. Emel sakin Emel. Emel bir kızma ya. Okuyayım mı Emel senin yazdıklarını? Oha. Sen harbi günlük gibi kullanmışsın ya. Bu ne lan? Aa. Kitap yazmış kitap. Hala yukarı çıkıyorum. 15 Ağustos 2018'den beri mi yazıyorsun? Yani en üste gittim o 15 Ağustos. Biri de mesaj atmış. <laughs> Şu an izliyor o da. Abi şu an yayındasın. O Merve var ya günlük gibi sana yazan. O ben değilim. Niye kızdın ki? Sen misin dedik. Utandım şu an demiş. İyi yayınlar, saçmaladım demiş. <laughs> Ne alaka lan? Adem araya sızdı. Abi boş ver kızları, gel sana aşk hikayemi anlatayım. Gel abi gel. Cidden tam üzerine muhabbet dönecek abi. Adem'e bak, yakışıklı Adem ya. Oğlum ne oluyor, dur atmayın bana. <laughs> Zeynep Apple'a bak. <laughs> Yok be. Ezgi, o kızlar haddini bilsin lütfen. Savaş çıksın istemiyorum. Aman Allah'ım. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Biraz işim var. Sohbet muhabbet etmem gerekiyor. <laughs> Mevzu çıktı. Kızlar girin birbirinize hadi. Sergio 5 lira olmuş. Abi merhaba. Ben pandemiden dolayı PC'yi satmak zorunda kaldım ama 1,5 ay içinde geri alacağım. İşe giriyorum. Başvuru yaptım, sıkıntı olurum. Bir de başvuru iptal seçeneğini basıp tekrar düzenleme yapabiliyor muyuz? Onu çok yapma. Onu pek test etmedik. Abi sevgilim her şey mükemmel gidiyor. İsmi Eylül. Selam söyler misin? Talhacım. Eylül'e selamlar olsun. Splash'i 5 lira olmuş. Abi seni çok seviyorum. Lütfen beni DC al, seninle konuşmak istiyorum. İsmim Prison. Tamam. Alacağım. Boss, maskenin selamı var. Ana senin maske miydi? Bak şey o videodaki maske. Çok gözüküyor ya buradan. Evet. Derya <laughs> Derya Mia chatte o da. Yayındaki kızları gebertirim yeter. <laughs> Of ya. Enes tabii yakışıklı adamsın, götürmen normal abi diye kızmış bana.
Bir de küfür etmiş. Amcık. Kıskanma lan. Emir Merve benim abi demiş. Abicim şu an yayındayım, mesajıma bakar mısın lütfen demiş Efe. Abicim merhaba, şu an yayındayım ama param olmadığı için abone ve donate atamıyorum. Kusura bakma, çok seviliyorsun. Ailecek ve arkadaşça. Kardeşimsin. Sadece kızlara bakma amık yazmış biri. Siktir lan, seni engelleyeyim de gör. Senin... Neyse. Sertaç Zayımoğlu abi varsa bana da bir talip. <laughs> Varsa... Oğlum ben şey miyim lan? Esra Erol muyum ben? Ne? Ben şu an kendi ekmeğimdeyim. Ya oğlum bir durun erkekler ya. Seda biz de yazıyoruz ne olmuş o kadar doğum günü mesajı attım uzun uzun okumadığına üzülüyorsun. Üzülüyoruz, chat'teki bütün kızlar adına konuşuyorum. Tuğkan abim doğum günün kutlu olsun. Bayağıdır seni takip ediyorum. Abone olmak nasip olmadı ama geçmiş yayınlarını da izledim. Anılarını da izledim. Okuyayım mı bunu bilmiyorum ki. Hep bana bir şeyler dokundu, bana hep bir şeyler kattın. Seni tanıdığım zaman zarfında hep senden ufak tefek şeyleri örnek aldım. Hep hayatımda bir yerin oldu, olacak da. Duruşunu hiç bozmadan sonuna kadar devam et. Ne olursa olsun, ne derlerse desinler. Öz abimden daha yakın oldun bana. İnşallah bir gün yüz yüze görüşmek nasip olur. Hayatımda neleri değiştirdin otur anlatırım sana. Hep sen anlatacak değilsin ya. Azıcık da dinlersin. Uzun lafın kısası doğum günü kutlu olsun. Nice sağlıklı mutlu yılların olsun ailenle ve sevdiklerinle. Okudum hadi. Affettirdim mi kendimi? Görmüyorum arkadaşlar. Hepsini görebilme şansım nasıl olsun? Bir görseniz inbox'ı. Şeyi, istekleri. Evet, bir tane birinin yırtınışını okuyorum. Emel kim? Sen benimsin. Merve kim? O Merve benim. Adıma bakma, Merve'yim ben. Merve'yim. Merve'yim ben. Baksana Merve benim. O kızları çiğ çiğ yerim. Onların nickini ver. Kavga edeceğim. Merve'yim ben. Kimi gebertiyor? Kim kimi gebertiyor? Gelsinler teke tek. Merve benim. Yalan. Bana da bak. Bak yeter. Yanlış hesaba mı yazıyorum? Limon atsam görür müsün? <laughs> Ya şunlar var ya, yasal olsa yemin ediyorum açarım ekranda. Tek tek bakar eğlenirdik de. Ceylin. Sana aşığım. En büyük hayalim <laughs> seninle tanışmak. Bir Merve değilim ama ben de buradayım. Beni sinirlendirmesinler. En çok ben aşığım. Bir de arkadaşım var. İkimiz de sana aşığız. Her gün videoları <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Ya taşak geçiyorlar bu arada. Gerçek değil bunlar. Taşak geçiyor. Hayır, asıl biz gebertiriz bu arada. En çok hayranınız biziz. Gerçekten sinirleniyorum. Diğer kızlar haddini bilsin. <laughs> İşte fake hesaba benzemiyor. Tamam Ceylin, sakin yani. Bu arada Caps Lock'la yazmış, taşak geçiyor yani, çok belli. Gerçekten öyle yazsa okumazdım.
Ben de chatteyim, görmüyorsun. Hala görmüyorsun. Canın sağ olsun. Biz de böyle severiz seni. <laughs> Bir de suçlu ben oldum. Bu insanlar var ya deli deli. Etrafımda o kadar toksik insan var ki dayanamıyorum. Çıldıracağım. Hepsi mal. Hepsi salak. Bir Brezilyalı arkadaşım var. <laughs> Hasan ne yaşıyorsun kızım? Konunun sonu Brezilyalı arkadaşım varla biter miydi ya? Çok eğlenceli bunları okuyor ya. Anday sen ne diyorsun ya? Kızlara bakılıyormuş. 2 yıl önce beni erkek sanmıştın abi. <laughs> Lazona siktir lan. Şimdi günlük yazmayınca bu bug'ını bulmuşlar diye kusur. Link yaptır da vs atalım. Yeter artık flamingo kıllıkları. Kılıklılar. En çok ben Merve'yim. <laughs> Ya Zeynep sen ne diyorsun? <laughs> Ya Zeynep banlıyorum ya. Lazona da araya kalp atıyor pezevenk sanki. Baksana abi bir gelsene Discord'da Lazona. Sese bakar mısın? Bir sen dur bir sen rahatsız etmeyeceğim. Ancak bu kadar rahatsızlık sayılmaz. Şu anki kötü sayılabilecek bir dünyaya doğduğun için üzgünüm ama evet yine de hayat yaşamaya değer ve bir de... Ha dur bu başka bir şey galiba. Nerede lan Lazona? Sese bak Lazona'nın. Ne kalp atıyorsun lan bana?
Atmayayım mı abi? Biz de seviyoruz seni yani.
<laughs> Ya sesine bak yani. Kalp attığın zaman kalbi bu sesle duyuyorum görüyorum.
Ne olacak be abi? Sen de farklı şekilde düşün.
Ne olacak be abi? <laughs> Oradan düşer diye bekliyorsun değil mi? Adi herif.
<chuckles> Yok yok abi, ben seni sevdiğimden.
Eyvallah kardeşim. Kızlar Lazona'nın sesinden etkilendiyseniz Instagram'dan ekleyebilirsiniz.
<chuckles> Hemen hemen Instagram. <chuckles>
Kendisinin nicki Alperen İştar. Evet. <laughs> Hadi görüşürüz. Ha bir de çaycı var.
Söylemeseydin abi, sıkıntı yok ya.
Çaycı. Hazır izdivaç yaparken var mı bir ihtiyacın kardeşim?
Abi ben yalnız iyiyim.
Yalnız iyiyim. Helal lan alfasın be.
Eyvallah abi.
<chuckles>
Adamsın be. Hadi gittim. Çaycıya bak. Tabii yalnız olursun. Burada 7/24 buradasın lan. Montajerin mesajını okuyorum. GTA videosu 30 GB abi. Kalp. Yapacaksın lan işin ne? Dur bakalım. Hala Merve'yi bulamadık ya. Mary 5 lira olmuş. Herkes sana mesaj atıyor. Sözde seviyorlar. Peki her gece seni hayal ederek uyuyorlar mı? <laughs> Ya siktir git manyak. Üzgün o. Pis bir yayına doğru gidiyoruz. <laughs> Kapatsam mı yayını ya? Elton 5 lira olmuş. 24. ay aboneliğim görevini tamamladım. Artık 2 yıl üzeri abonelere çekiliş düzenlersin. Şaka bir yana yayın hayatının ne kadar büyüdüğünü görmek gurur verici. Hep olduğun gibi kalman dileğiyle seviliyorsun. Eyvallah. Ateris 5 lira olmuş. Ben onu sevmekten değil, sevgimi ona göstermekten vazgeçiyorum.
Google'a yazılmış. Arkadaşlar ben çapkın bir insan değilim. Ben şu eğleniyorum, makara geçiyor. Siz eğlenin diye eğleniyorum vallahi yani. Benim böyle işlerle işim yok. Ben bir su alıp geliyorum. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten inanmıyor musunuz? Gerçekten çapkın biri olmadığıma inanmıyor musunuz? Olmadığıma inanıyor. Cümleyi kuramadım lan. Çapkın bir insan değilim. Tekrar vurguluyorum. Beni reel hayatımda tanıyan herkes bilir. Ben çapkın, sürekli böyle kız kovalayan, kızlarla böyle sürekli yapan bir adam değilim. Hiçbir zaman olmadım. Bir dönem oldum. O da üniversitenin böyle bir ara yılıydı böyle. Psikolojim bozuktu. Hani böyle bu dellenirsin, CS'de hile açarsın, bam güm bam güm gelene geçene volek yaparsın ya. Bir dönemim ya 6 ayım falan 7 ayım öyle oldu. Ömrümde başka hiçbir anım böyle olmadı. Su alıp geliyorum. Beni tanımıyorsunuz daha, tanımıyorsunuz. Ulan bir kere çapkın olan adamın uzun ilişkisi olur mu lan? Benim bütün ilişkilerim 6'şer yıl be. 4 yıl, 6 yıl, 5 yıl, 6 yıl, 4 yıl oldum zaten 32 yaşında. Çapkın adamın uzun ilişkisi olur muymuş? Babam hep dedi yürü ama izini karda belli etme dedi. Hep onu <laughs> örnek aldım. O yüzden maksimum 6 yıl gidebildim dermişim. Şaka yapıyorum. <clears throat> Ya şaka bir yana harbiden çapkınlığı da sevmem. Çapkın bir yaratılışım yok yani. Hani ben öyle çok geyik yapıyorum sonra ironi yapıyorum sanacaksınız falan da ya daha tam tersi. Ciddi anlamda öyle çapkınlığı seven bir adam değilim. Yapamıyorum da zaten. Benim kafa yapım çok farklı. <laughs> S donate atmış 3 lira. Sen ol da ister yar ol ister yara. Lütfun da başım üstüne kahrın da. Böyle sevmek daha güzel. Saygısızlık etmek istemem. Yalnız S var ya harbi damardan giriyor ha. Yani bir kız bunu böyle bir kadın bunu söylüyorsa ister yar ol ister yara orada bir duracaksın. Başım üstünde yani diyor ki lütfun da başım üstünde kahrın da diyor. Ben seni her şekliyle her şekilde kabul ederim diyor. Yapma. Kahırdan uzak durun. O yüzden erkek. Yok yok S erkek olamaz. S'in yolladığı hediyeler falan yazısından anlıyorsun zaten. Üçlü sikilmeyen aşık üçlü. Ya ne biçim nick bu ya? Abi bir kız vardı çok aşıktım o da bana aşıktı ama arkadaşlığı dolayısıyla seçim yapmaması için ben ayrıldım. Olayın üstünden bayağı geçti. Atlattım. Yani çok da mutlu olsun. Hadi yayınlar kral seviliyorsun. Devam et böyle.
Öyle bir isim kullandığı için böyle cevap verdim. Tam böyle hani atarlı genç. Mary 5 lira yollamış. Son bir isteğim var. Rica etsem DM kısmına içinden gelen bir ses atar mısın bana? Ben onu çerçeveletip saklarım. Açar açar dinlerim. Hesabım bu. Yani bu, ben bu diye çevirdim. Ses atacağım, sen çerçevelettireceksin. Ha, şimdi USB hoparlör mü takacaksın <laughs> çerçevenin içine? Dur tamam, çerçeveletsin bakayım nasıl çerçeveletecek. Neymiş hesabı? Şimdi erkeklerden de istekler alacağım. Ya seni biliyorum ya. Şeyi alın işte. Poseidon büstünü alansın. O hani dedim ya içinde <laughs> kameram var acaba diye. Hayır oğlum ben erkeklerle muhabbet daha çok severim valla. Kızlar alınmayın ama erkek muhabbeti gibisi yoktur. Bak herkes yazdı, bir tek Merve yazmadı, gördünüz mü? Merve ile ES'nin kafa yapısı çok farklı. Merve ile ES şu an diğer kızları zor durumda bırakmak için söylemiyorum. Onların bir kafa yapısı farklı. Ya çok sağlam erkekler <laughs> çaktırmıyorlar ya da harbiden böyle asil asil şu an izleyip bekleyecek. Mesaj atmamı bekleyecek ama yollamayacağım hesabımı. Çünkü ben kahrını da çekerim. Zulmünü de çekerim. Aşkını da çekerim. Alfa, <laughs> alfalık olabilir onlarda. Ya yok lan öyle harem marem oğlum bir şakanın bokunu çıkarmayın. Eğleniyoruz işte birlikte. Ne olmuş? Arkadaş muhabbeti yapıyoruz. Ezgi, o kızlar haddini biz tam ne çapkın olmadığını inandığım için bu savaşlar çıkıyor. Evet bu arada birçok kız beni çok iyi analiz ediyor arkadaşlar. Helal olsun siz erkekler tamam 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 yazıyorsunuz ama kızlar benim kurduğum cümlelerden, bakışımdan, her şeyimden çapkın biri olmadığımı anlıyorlar. Siz anlayamazsınız. Kızlar anlar aga. Kadın milleti bu tarz şeyleri kaçırmaz. Hayatında biri var mı? Yalan mı söylüyorsun? Birine mi yürüyorsun? Kandırıyor musun? Bunları asla ve asla kaçırmazlar. Hiç tamam, tamam yazın oğlum. Oturduğunuz yerden tamam yazın. Bak Burçay evet yazıyor, gördün mü? Niye? Çünkü biliyor. Bu tamam yazanlar daha kızları tanımamış bile.
Aa biz de biliyoruz da işte makara geçiyor. <laughs> Şimdi sizin için çapkınlık nedir abi? Tamam hadi gelin çapkınlığı işleyelim. Çapkınlık. Google'a yazalım. Çapkınlık. Bilmediğim için buraya yazıyorum. <clears throat> Anlam. Bir işi durmadan yapan insanlar arasında fatihleri ve çapkınları nasıl... Ne lan bu? Çapkınlıkta sevilen kadın ya da erkek sayısının birçok olması gerekmektedir. Bir erkek yalnızca bir kadını, bir kadın yalnızca bir erkeği sevdiğinde bu onun çapkın olduğunu değil, aşık olduğunu gösterir. Aşıklık durumunda sevilen kişinin varlığı doygunluk sağlamaktadır. Oysa çapkınlık bir doyumsuzluk biçimidir. O yüzden çapkın olan bir insan böyle 6 sene 5 sene ilişki kuramaz zaten. Şşt, yine geçiyorum bu tarafa. Erkek ya da kadın bir karşı cinsin hemen arkasından yeni arayışlara başladığında böyle bir doyumsuzluğu sergilemiş olur. İlişki içerisinde de ilişki sonrasında da. Ben uzun ilişkilerin bittiği gibi bir kız bulan biri değilim mesela. Bu da benim çapkın olmadığım bir erkek olduğunu ikinci defa kanıtlıyor. Çünkü ben uzun süreli ilişkilerden sonra nefes almalıyım deyip tamamen kadınlardan uzak, tamamen oyunlara endeksli yalnız bir hayat yaşıyorum. Nitekim son ilişkimden sonra 3 yıl geçti. 3 yıldır hiçbir ilişki yaşamadım. Çok uzamış. Ama bu planlı programlı yapılan bir şey değildir. Bu hissiyat meselesidir. Bu karşına çıkma meselesidir. 3 yıldır kadın yüzü görmedim. <laughs> 3 yıldır kadın tanımıyorum. Hayatımdaki tüm kadınların